Süleyman, ne bu halin? Kötü bir şey mi oldu?
Gel otur şöyle karşıma. O bana yeter. Korkma. Ben işte klasik pilot. Yine kırdım duygumu. Anlamadan, dinlemeden kestim biletini. E tabi o da benimkini.
Ee, bozuştunuz Duygu'yla yani. E anlat hadi, ne oldu?
Onu suçsuz yere çok incittim be abi. Ya abi ben dayanamıyorum. Birinin ona böyle yan gözle bakmasına. Çekip silahımı vurasım geliyor. Ya İlhan Bey de inadına uzattıkça uzatıyor bu bizim kavuşmamızı. Araya kara kediler girecek diye korkuyorum abi.
E sen de arayı açmazsın. Öyle olunca kimse giremez araya.
Nasıl yani? Nasıl açmayacağım ki?
Sevmekten asla vazgeçmeyerek ve ona güvenerek. Bak o zaman işte kimse giremez aranıza. Süleyman, kardeşim. Bak Duygu sana güvendi. Babasının onca karşı çıkmasına rağmen boyun eğmedi. Bu aşkı kimsenin bozmasına izin vermedi. Sen de izin verme.
Ben vermeyeceğim. Vermeyeceğim de. İlhan Baba da bu aşka izin vermiyor ki. Bazen kendimi imkansız bir aşkın kıyısında dolanıyormuş gibi hissediyorum.
İmkansız mı? Eğer gerçekten seviyorsan imkansız diye bir şey yoktur ki. Mücadele edeceksin. İmkansızın cazibesi içindeki mücadelede saklıdır. İmkansız görünen birine aşık olmak bir çeşit meydan okumadır. Sanki imkansız olanı başarırsa hayattaki bütün yenilgileri alt edeceğini sanar insan. Hayatı yeneceğini sanar. Kendinin sıradan olmadığını, özel olduğunu ispatlayacağını sanır. Ama bütün bunlar nedir biliyor musun? Aşk değildir. Kendi özünle savaştır. Çünkü gerçek aşık elde etmekle ilgilenmez. Kalpten seven, sonunda vuslat olmasa da sevmekten asla vazgeçmez.
Şimdi kendine sorman gereken soru şu. Aranızda bu kadar engel olmasaydı, birlikte olmanız bu kadar zor olmasaydı da yine de Duygu'yu bu kadar sever miydin?
Severdim. Yine de severim. Ben duygumu imkanlı, imkansız, karşılıklı, karşılıksız, her şekilde severim. Ama işte asıl soru şu. O beni sevmeye devam edecek mi? Benim korktuğum tek şey işte bu.
O zaman korkudan kurtulman lazım kardeşim. Eğer onu gerçekten sevdiğinden eminsen, onun da seni sevdiğinden eminsen, böyle boşu boşuna evham yapıp kendini üzme. Tamam?
Ali, uyumadıysan cama çıkar mısın?
Çıktım bile.
Uyuyamadım Ali. Keşke yanımda olsaydın da sen saçlarımı okşarken uykuya dalsaydım.
O zaman birlikte uyuyalım mı?
Birlikte mi?
Ali'm. Keşke uyumadan önce gördüğüm en son şey senin yüzün olsaydı.
Ben de her sabah uyandığımda, gözlerimi açtığımda karşımda gördüğüm ilk şey senin o güzel gözlerin olsaydı. Biliyor musun? Birbirlerini gerçekten çok seven çiftler aynı rüyayı görebilirlermiş.
O zaman biz de görebiliriz, değil mi?
Belki bu gece görürüz. Kim bilir Sevda?